Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de kanlı kuzgun ünvanı almayı göstereceğim arkadaşlar. Daha bugün eklendi oyuna. Etkinlik vardı. Bugün açıldı arkadaşlar. 17'sinde gözüküyor. Şöyle bir aşağı bir inelim. Şuradaki arkadaşlar ünvanı bir önceki videomuzda göstermiştim. Bu ünvanı almayı göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi kanlı kuzgun hazinesi var. Ona bir kere tıkladığınız zaman burayı açıyor arkadaşlar. Sandığı aç diye bir kısım var arkadaşlar. Yetersiz kanlı kuzgun tohumu diyor. Bu tohumları nasıl alacağınızı şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir videomuz var. Eğer çok ses çıkarsa izleyebiliriz bunu. Şurada arkadaşlar ödüllerimiz var. Öncelikle şuradaki tohum kısmı var arkadaşlar. Sandığı aç kısmının sol tarafında tohum var. Oraya tıkladığınız zaman Erangel haritasında nerede tohumlar olduğunu size gösteriyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar Nova'da, Nova'nın en üst tarafında gözüküyor. Military'de gözüküyor. Military'nin yolunda arkadaşlar gözüküyor. Primorsk'ta gözüküyor. Primorsk'ta mesela bir yere atlayalım arkadaşlar. Primorsk, Military, Military yol, hatta Nova'ya atlayabiliriz. Nereye atlayalım? Military'e atlayalım arkadaşlar. Eğer ki militerden yol geçmiyorsa Pochinki'ye atlayabiliriz. Pochinki'de de üst taraflarda gözüküyor. Ya militariye ya da Pochinki'ye atlayalım. Bir tane de açmış oluruz. İkidir atlıyorum arkadaşlar. Bulamadım militerdeki. Şu üst yollarda gözüküyor. Bulamadım orayı. İkidir atlıyorum. Şurada bakıyorum, bulamıyorum onu. Yukarıda gözüküyor. Ama bu sefer C'ye atlayacağım. Çünkü şu yukarıdaki C'ye atlayıp şuradakini görebiliriz. Bunun sebebi silah bulamıyoruz. Yukarıdan öldürüyorlar bizi. Zaten birazcık yakın. Uçak zaten bu taraftan geçiyor. Hemen atlayabileceğiz oraya.
Gelen gözükmüyor. Şurada iki kişi var. Yetiştik ya. Şöyle bir şuraya doğru atlayayım, bir bakalım etrafa. Ağaç gibi bir şey olması lazım. Ağaç veya toprak da olabilir. Çünkü tohum diyordu arkadaşlar. O ortaya aldı. Şu ne oluyor? Bu ne? He, bu aynı animasyonda. Muhtemelen buradan tohumu alıyoruz. Kuzgun setinin arkadaşlar böyle bir animasyonu vardı. Nerede şu arkadaş? Öldürsün bizi. Rank kasıyorlardır muhtemelen. Öldür beni. <laughs> Adam yumrukla alacaktık. Maçı bırakacaktık adama. 3 tane vurduk olsun. Şurada gördüğünüz gibi incele geliyor arkadaşlar. Şurada bir nerede gözüküyor? Alınma tarihine göre diyelim. 2 tane oldu bizde. Az önce atladığımda ölmüştüm ama yine vermiş onu. 2 tane var. Şöyle bir açalım onu. Etkinliklere geliyoruz. Önerilenler kanlı kuzgun hazinesi. Şunu açıyoruz. 2 tane olmuş bizde. Bir aç diyelim bir tane. 5 AG verdi. Bir tane daha açalım. Karakter kuponu verdi. Arkadaşlar karakter kuponu da veriyormuş. Ya soru işareti miydi? Şu muydu? Heh, tıkladık. Şu karakter kuponlarından da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki biraz şansınız varsa atlayın arkadaşlar. Günde kaç tane var? 10 tane açma şansımız var. Ve 9 gün süremiz var. 90 tane alabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer ki günde 3 tane minimum şundan çıkartırsınız diye düşünüyorum. Ben 2 tane açtım. Birinden bundan çıktı arkadaşlar. Veya kanlı kuzgundan da alabilirsiniz arkadaşlar. Kanlı kuzgun ünvanı da alabilirsiniz. Orak da alabilirsiniz buradan. Kanlı kuzgun kemik tırpanı da alabiliyorsunuz. Kanlı kuzgun süslemesi de alabiliyorsunuz. Bunlar süreli tabi arkadaşlar. Bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi süreli gelecekti. Kanlı kuzgun ünvanı 30 gün. Bu süresi iyi arkadaşlar. Eğer ki her günde atladığınızda bütün hepsini alırsanız şundan en az 2 tane aldığımızı düşünelim. 9 gün atlayacağız. 18 tane alabiliriz bundan yani arkadaşlar.
Ve 50 yaklaşık 90 tane alabiliriz bundan minimum. 90 tane aldığımızı düşünürsek arkadaşlar bize bir katkısı olacaktır bayağı bir. Şu yanlış yere tıkladık. Şu atölyeye tıklayacaktık. Karaktere tıklayalım. Şuradaki mesela bizim alamadığımız karakterler var. Andy karakteri mesela. Kaç tane daha ihtiyacımız var bizim burada? 150 tane var bir de. 450 tane daha lazım. Bir 90 tane çıkarsa bize buradan bayağı bir katkısı olacaktır. Zaten bunları bir önceki videomuzda da daha önceki videolarımızda da nasıl karakter kuponu alacağını da göstermiştim. O etkinliklerde eğer uyguladıysanız benimle hemen hemen aynı bir karakter kuponunuz vardır. Daha önceden zaten Victor'u bedava vermişti. Sara'yı biz yanlış hatırlamıyorsam 500 karakter kuponunu alıyorduk. Bunu bedavaya hemen hemen almıştık arkadaşlar etkinlik geldiğinde. Bu arada şunu da bir açalım. Ne çıktı buradan? Sessiz. Bunu geçelim. 5 tane daha açalım. Videonun şansına. Sara sesi çıktı. Olsun. Bunlar zaten bizde çok var. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha çok yeni etkinlik videolarını, yeni nasıl bedava set alınır, bedava kıyafet alınır gibi videoları görmek istiyorsanız kanalda bu videoyu beğenebilir. Yorumlar kısmından benden istediğiniz videoları belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.